Vereyim size silah ya fakir.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Silah para.
Veririz ikisinde, sıkıntı yok.
Nereden?
Galeriyanı Gunshop.
Glock mu vereceksin kanka?
Glock vereceğim.
Ya Glock ne amına kodum fakiri.
Ya yarram, sende silah varsa sen arama.
Para ver bari hadi.
Sen aynen başkasın olabilir.
Embesili. Silah var, arıyor hala.
Hiçbir şey yapamazsın.
Glock bastım, ne basayım oğlum size de SMG mi basayım, yürüyün gidin amına.
İyisin.
İstiyorlar ki SMG basayım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Michael, Michael gel buraya Michael. Gel sana da silah vereceğim. Bak o adam 5 tane kabul etmedi, ikisini verdim, hemen gitti al. Dur dur, hemen gitme, para falan da vereceğim sana.
Adamsın sen.
Numaranı paylaş, telefonun var mı?
Efendim?
Telefon numara bekle. Efendim reis, verdim ya sana daha bir silah.
Reis sana 3 tane silah vermiş, sana para atacaktın.
Ha parayı unuttum, sen gittin mi?
200 milyon.
Gel geri Gunshop'a, unuttum.
Oradayım.
Gel gel Gunshop'a geri gel.
Buradan da atabilirsin ha yani.
Ha doğru doğru.
Reis.
Michael numaranı paylaşsana bana. Michael ayak numaran ne?
Ayak numaram 422.
Sen de kabul et.
Aracı fullenecek.
Sana 2 milyar yolluyorum.
Yol.
Johnny Sven mi?
Evet. Oo, adamsın sen.
Ayrılıyor. Şu Ozan'la da biraz yollayak da. Beyler burası bende ne oluyor ya? Ha şakacıyım, versene paramı kanka. Ya param ver ya da vektörümü ver bak.
Sen şakacı mısın kanka? Ya dostum görmüyor musun? Aptal mısın ya?
Kanka ver şu paramı bak, öldürürüm şu taşını ha.
Gel amına koyayım. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hop. Hop helal lan sana.
Sadaka, sadaka para.
Korona midye sahil, kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı?
Beyler sonunda gelebilmişsiniz.
Aa.
Gitme turnam, vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Ne diyor? İşimiz var.
Sus lan. Ya öldürmem gereken birkaç bebe var da. Tecavüz. Bebeler çağırdı da beni. Bir konum bakayım, 60 mı?
Kim nereye çağırdı?
Ya bir tane bebeler vardı.
Ne diyorlar?
Seni götünden sikeyim.
Ya abi.
Ne kadar mal bir kız ya.
Geliyor böyle zigotlar.
Konuşmayı da bilmiyor. Konuşmayı da bilmiyor.
Kim bilgisayar veriyorsa onlara Allah belalarını versin ya.
Senin arkadaş kayboldu ya. Sağda birbirlerine sıkıyor. Ya sizin tanıdığınız gun shop var mı ya?
Yok kanka şu an ya.
Ya vektör biliyorsun şey yapamadım. Alacağım, satın alacağım ya.
Satan var mıdır ki acaba?
Ne? Biz bununla mı gidiyoruz anlamadım senin arkadaş. Ha gel.
Kanki.
Ya geldin mi? Dur dur. İlaç.
Atla atla.
Oğlum. Ben
Belanı sikerim seni, siktir git lan.
Ne diyorsun lan?
Tanıdığın gun shop var mı senin ya?
Kanka gun shop benim de bende sadece Glock var biliyor musun?
Ya vektörü satın alacağım ya.
Siktir et, nereye patlıyoruz, kime patlıyoruz?
Abi bebelerden konu istedim hala yollamıyorum.
Amına koyayım, ne oluyor orada?
Ya yanlışlıkla görüntülü aradım, yapma.